üç Aralık iki bin yirmi Fahrettin Takkay Bey'in ve e, Ümmühan Hanım'ın evinde misafiriz. Bize bir köy kahvaltısı hazırlıyorlar. Kuzine sobada ve deri peyniriyle beraber.
Elini yakmasın.
Bu ne?
Tereyağı.
Hocam bu da tereyağı.
Tereyağı.
Tereyağı. Orijinal köy tereyağı. Öyle sanayiyle karışık değil.
Evet. Bunu zaman fırına koydun mu erir.
Şimdi bunu ne yapıyor?
Yağ, yağ.
Tereyağı
Şimdi yağ alacağım hanım.
Cemal yağ.
yağla onu Cemal. İçine de deri peynirini dep. Evet, görüyorsunuz. Orijinal hakiki tereyağıyla yufkamız yağlanıyor ve içine ne yapılacak? Söyle bakayım.
Şimdi peynir.
Deri
Ço
Orijinal deri peyniri.
peynirini yapacağız, çomaç yapacağız hocam.
çomaç. Çomaç ne demek? Ya dürüm biliyoruz biz.
Dürüm yani şey, şeyle göre e, dürüm.
Dürüm. Yani çomacın adı dürüm olmuş.
Aynen.
Evet. Ek üstüne.
Ümmühan Hanım orada e, kuzine sobanın üstünde
Şimdi bu de, görmüş olduğumuz deri peynirini çomaşın içine böyle yapıyorsun, ufalıyorsun.
yufkaları, evet. Ekele, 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 ekele.
Ekeliyorsun yani.
Tereyağını şey yaptıktan sonra
Evet, tereyağından sonra.
ya ben ip getirdim Fahrettin Bey. Şimdi misafirlere gittiğimiz zaman biz öyle yaparız. E, ev sahibinin ellerini bağlarız, bizim de ayaklarımızı bağlarız, öyle yeriz.
Bu çomaç böyle yapılır hocam.
Yap, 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 çomacı görelim.
Şöyle yapılır.
Bir de esirgar koca öyle.
Evet, çay da al.
Evet.
Ha.
Kemir, kemir. Isırmaya ne denir? Kemir denir.
Yörüğün, yörüğün işi budur. Kemiren, değil mi?
Kemir, kemir.
Ha. Esas suyu.
Bizim Yörükçe'de ısırmaya kemirme denir.
Evet.
Kemirmek.
Kemire kemire yer.
Fare gibi kemirmek denir yani. Düşün. Bak bu da yapılıyor.
Mehmet.
Sana da yapıyorum bir tane. Ekmek.
Tabi burada biz şeye bakan yok. Yumurtaya bakan yok.
Yok. Cengiz içine.
Yörük usulü. Cengiz Bey de çomacını yaptı. Buna ne deniyordu Cengiz Bey, bir daha söyle.
Çomaç.
Çomaç. Çomacı kemir. Isır.
Çoban çomacı.
Çoban çomacı.
Yanaş.
Aynen.
Çomaç çobandan gelir. Yani çobanın yiyeceği ekmek anlamında.
Yiyeceği.
Çomaç oradan gelir. Çomaçlamak. Çobanın kalkıp da çatal, kaşık, bıçak kullanacak hali yok. Çoban yemeğini böyle yer.
Hızlı e, yiyip hayvanın arkasına gidecek.
Tabii. Yani keçi seni beklemez.
Hı hı.
E, gerekirse
Evet.
Boş ver, boş
Yağla yağla.
çomaç yaparak.
ver yesin, yesin bir de şey önemli değil.
Sayın izleyiciler, en üstün yaşam biçimi gördüğünüz gibi organik yaşam biçimi köy yaşam biçimidir.
O erik yerine.
Yörüklerin halleri budur. Gelin yörüklerle beraber köylerde yaşayın. Siz de organik yaşamın tadına, fevkine varın. Gidip şehirlerde plastik şeyler yemeyin. Bütün hepsi plastiklere depili.
Akar oğlum fazla şey dur.
Peynirler plastiklere konmuş.
Plastiğe konan her şey insan sağlığını bozuyor. Zeytin var diyelim. O da salamura peyniri var. O da keçi peyniri, öyle mi?
Aynen aynen.
Göster bakayım salamura peynirini. Evet. Bu da keçi peyniri orijinal. İster e, salamura peynir, isterse keçi peyniri, hangisinden olursa olsun deri peyniri. E, salamura peyniri, bu da keçi peyniri. Onlar hepsi insan sağlığına faydalı şeyler. Cemal götürdüğün işi bakıyorum ha.
Abi çomaç çok tatlı bir şey ya.
Çay.
Çay dersen zobanın üstünde piştiği için evet çok e, daha lezzetli oluyor.
Sobanın üstünde pişti çay. Kuzu. Sobanın üstünde, yani odun ateşinde pişen çay
Evet. Hemen hemen birden pişmediği için e, ocağın üstünde soba ateşinde piştiği için daha zevkli oluyor.
daha zevkli.
Daha tatlı oluyor.
Öbür tüpte pişti mi hızlıca pişiveriyor.
Hızlı pişiyor.
E, kaynıyor su, kireçleri dibe dökülmüyor.
Evet. Su tez kaynadığı için fazla tadı olmuyor.
Evet. İç bakalım çayını, ye bakalım. Kemir bakalım çomacını. İşte yörük bu.
Evet.
Bunlar da yavrucuklar. Onlar da bir kenardan köşeden. Onlar da yumurta seviyorlar. Yumurtalarını yesinler bak. Fahrettin Bey sen de otur bakalım ya. Sen yedin miydi daha önceden?
Yok. Ben, ben önce yedim ya.
Çomaçla sen yaptın.
<laughs>
O sabah bize tabii o yediği için bize misafir olduğumuz için bize yaptılar bu işi. Benim çomacım da hazırla. Ben de yemeye başlayan gari hadi.
Gel. Endine şey et sen. Boş ver.
Dur o yapsın çomacı.
Çomaşı yapsın.
Yok yok ona gerek yok. Herkes yenmesi içmesi belli oldu. Çok sağ olun, misafirperverleriniz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, sağ olun, var olun. Ocağınız, obağınız şen olsun. Sizlere iyi seyirler. Bizleri de izlemeye devam edin sayın izleyiciler.